Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır böyle evde canımız sıkılıyorken, sürekli bir şeyler atıştırmak, yemek istiyorken tatlı krizine bir son verelim dedik ve sizler için çilekli, muzlu, çikolatalı bisküvili güzel bir magnolia yapalım istedik. Hazırsak hemen malzemelerle başlayalım. Evet, bu şahane, yumuşacık, böyle lezzetli magnolia tarifimiz için malzemelerimiz yarım kilo, yani beş yüz litre e, sütümüz var. yirmi gram nişastamız var, mısır nişastası. Bir adet yumurtanın tatlış böyle sarısı var. yetmiş beş gram kadar e, toz şekerimiz var. iki yüz gram e, unumuz var. Bir paket vanilyamız var. altmış gram kadar labne peynirimiz var. yüz gram, yani bir paketin yarısı kremamız var. Üzeri içinde muz ve çilek kullanacağız. Alt tabanı içinde çikolatalı bisküvi kullanacağız. Dileyenler sade burçak bisküviler oluyor. Onunla da yapabilirler. İlk işlemimiz öncelikle bir tencereye yarım litre sütümüzü alıyoruz. Daha sonra toz şekerimizi koyuyoruz. Unumuzu ilave edeceğim. Şöyle karıştırıyorum. Nişastamı ilave ediyorum. En son yumurta sarımı da atıyorum. Ocağa alıyorum ve kaynamasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, muhallebi kıvamına gelen ön hazırlığımız hazır. Daha sonra burada labne peynirimizi ve yüz gram, yani yarım paket kremamızı biraz çırpacağız. Şimdi hazırladığımız muhallebimizin içine labne ve kremamızı çırpmıştık. Onu ekleyeceğiz. İyice karıştıracağız. Bu arada muhallebi biz soğuttuk. Sıcak eklemeyin.
Yoksa kremayı keser.
Evet. Muhallebimiz hazır. Çok az daha biraz, şu an kıvamı iyi aslına bakarsak. Ama bir tık daha biz cıvık olsun istedik.
Kıvamını göster istersen kaşıkla.
Şöyle kötü bir kıvamı da yok aslında.
Ama biraz dolapta bekledikçe biraz daha koyulaşacak.
Tutacağı için biz biraz daha süt ekleyeceğiz.
Ama soğuk bu, unutmayın.
Bir çay bardağının yarısı kadar soğuk süt eklemiştik. Kıvamı biraz daha açabilmek için. Kıvamımız şu an gayet iyi. Görüyorsunuz. Ne katı ne de çok cıvık. Tam ortası. Bunu hazırladıktan sonra şöyle benim kuplarım var magnolyalar için. Ayaklı kup ya da bunları da kullanabilirsiniz. Bisküvilerimi robottan geçirdim. Kaymaklı bisküviydi. Kaymaklarını ayırmadım. Onları da geçirdim ben. Şimdi bir kaşık yardımıyla bardağımın altına. Evet canımlar, şimdi işin en can alıcı noktası kuplarımıza bisküvilerimizi koyduk. Daha sonra magnoliamızdan biraz döküyorum. Biraz daha bisküvi ilave ediyorum. Rulo gofret mi artık ne deniyorsa. Onu iki parçaya bölüyorum. Daha sonra dilimlediğim çileğim vardı ve magnoliam hazır. Aynı işlemi diğer bardaklarıma, kuplarıma da uyguluyorum. Evet canımlar, sizler için beş dakikada kolay, pratik magnolialar yaptık. Çilekli, muzlu ve rulo gofretli yaptık biz. Çikolatalı gofretli. İstediğiniz gibi dekor verebilirsiniz. E, dizebilirsiniz siz. Biz böyle yapmayı tercih ettik. Bizim tariften beş tane çıktı. Bardaklar da yüksek olduğu için beş tanelik çıktı tam tamına. İsterseniz bu tatlışların birinin hemen tadına bakayım ben. Hmm, o piti piti <laughs> yaparmışım. Şunun tadına bakalım. Güzel de gözüküyor ama. Yakından da görecek misiniz? Gözüküyor mu güzel?
Alttan tuşu <laughs> gösterirler ya kamerayı. Gözüküyor gözüküyor.
Kıvamı pamuk gibi görüyorsunuz.
Çok güzel olmuş. Hı? dört dakika.
Orayı kesin. Üç dakika. Kapanışını yap.
Durduramayacağım galiba. Çok güzel olmuş. O zaman ne diyoruz? Ellerimize sağlık. Sizler de mutlaka evlerinizi bu karantina günlerinde kalkıp iki dakikada yapabileceğiniz, pişirip böyle de güzel sunabileceğiniz eşinize, dostunuza, artık şu anlık sadece ailenize. Ne diyelim? O zaman deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ee, ne diyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.